Var şurada. Bir sur içi var, bir de surun dışı var.
Evet.
Ee, sur içi eski Diyarbakır, sur dışı yeni Diyarbakır.
Eski Diyarbakır.
Şurası bölge valisinin evi. Burası turistik otel. Eski Can Türklerin oteli.
İstediğimiz zaman soğuk geliyor, istediğimiz zaman sıcak geliyor.
Evet. Burası ordu evi. Yan taraf. Burası Gima, yeraltı çarşısı, dağ kapı dedikleri yer burası yani.
Dağ kapı dört yola intikal et.
Dağ kapı.
Şuradaki su var ya, Kars'ta da vardı o su. Değil mi baba?
Evet.
Şimdi işte bak şu surların böyle altı tane kapı var. Bu kapıları kapattığı zaman kendi kendini koruyormuş.
Eskiden.
Evet, şimdi bak bu surdan içeri girdik mi eski Diyarbakır burası şimdi.
elli üç otuz dört yolda bulun.
Yani
Anlaşıldı.
caddelerin bol, şu anda huzur, güven sağlamış vaziyette. Bu bakımdan e, millet dört senenin acısını alıyor.
Çok canlı ya Diyarbakır.
Bu en eski caddesi burası. Ga, e, ne diyorlar buraya?
Gazi Caddesi.
Gazi Caddesi. Bizim şurada çarşı karakolumuz var. Bütün her türlü e, yani batıda ne varsa burada hepsi daha fazlası var. Yani binalar falan bakın modern. Şurası çarşı karakolu. Sebil su koyduk orada vatandaş içiyor.
Diğer kanala geç. kırk sekiz anlaşıldı efendim.
Baba üç günü sana söyleyeyim mi? Bak tamam, bugün bitti.
Şurası
Ya
yani şeyden dönme, kiliseden dönme.
kırk sekiz yirmi üç merkez kırk altı yirmi.
Ulu Camii. Böyle eski taş binalar soğuk e, tutuyor yani. O nedenle şey var. Eğer soğuk geliyorsa kapatayım biraz.
Yok.
Kars'ta da eski taş binalar ama onlar da sıcak tutmak için.
Onlar da işte sıcak tutmak için. Zaten bunun özelliği o. Ne taşı diyorlar buna, bir değişik bir taş.
aslında
Şimdi buradan çok büyük bir yer değil yani Diyarbakır. Üç tane ana caddesi var. Şimdi buradan sağa döndük mü burası eski Diyarbakır yerlilerine hitap ediyor. Öyle söyleyeyim. Yani memur kesimine falan. Burası biraz daha köylülerin gidip geldiği yer. Şu cadde Melik Ahmet Caddesi diyorlar burada. Olay tıpkı o fayton pazarı falan diyorlar ya.
Ha.
Aynı onun gibi bir yerdi. Şurada bir nokta kurduk. Bir de baştan kurduk. Derken e, olay o surun devamı yani e, hani dağ kapı var ya, dağ kapının böyle sur çeviriyor yani şeyi. Burası çift kapı mı Urfa kapı mı ne diyorlar buraya?
Çift kapı, Urfa kapı ikisi olarak çıkıyor.
Çift kapı. Evet.
E bir de Mardin kapı var değil mi?
Mardin kapı öbür tarafta. Şimdi gireceğiz buradan. Oraya gidiyoruz zaten.
Dağ kapı, çift kapı, bir de ileride bilmem ne kapı göstereceğiz. Buranın meşhur şeyleri nereden kapandı ya?
Telefona müsait misiniz efendim? Telefon numarası verebilir misiniz?
Gelmiş ee, meşhur şeyleri de bu Cahit Sıtkı Tarancı, Ziya Gökalp. Bunlar hep buradan e, yani Diyarbakırlı dedikleri mahalle burası.
Ne?
Benü sen, ben ve sen.
Ha, benim sen.
Beni sen, ben ve sen.
Şurası Huzurevi belediyenin.
Anne bak, beni sen, senle ben.
Benü sen.
Beni sen. Beni sev. Beni sev, senle ben.
Size yeni kasetimizi gösterebiliriz.
Sarıl bana kar altında, sarıl bana ay ışığında. Gece ayaz, aşk beyaz, sarıl vakit bulduğunda. Ama geçen hayata
Şurası Kervansaray Otelimiz.
bir başkadır
Bu Deliler Kervanı diyorlar. İçeride havuzu falan var.
Baba çekiyor musun?
Beş yıldızlı bir otel yani. Evet, yani odaları falan hep sur şeyi. Şuradan gözükebilir belki. Şurada Mardin Kapı Polis Merkezimiz. Şuradan görürsün havuzu. Yavaş geç bakayım. Odamız. Burası en meşhur kavşağı, ofis kavşağı. İşte burası Ekinciler, en büyük numaramız burası. Burada üç tane kız öğrenci yurdu var. Bak şuralar yani. Onun için çok kalabalık burası.
Ne kadar çok araba varmış Diyarbakır'da da.
Ve burası şimdi gece saat on iki bire kadar böyle yoğun oluyor. Eskiden dışarı çıkamıyorlar. Tabii polisimiz böyle yirmi dört saat her noktada.
Diğer kanaldan gösterelim, tamam.
Şurada şu bina yeni binamız. Atilla burayı da çek. Bak burayı da aldım ben. Ziya Gökalp. Şimdi Vali Konağı'na geliyoruz. Vali Konağı, valilik. İşte başladığımız noktaya geldik. Diyarbakır'ın hepsi budur kardeş. İşte bak sağ taraftır Vali Konağı. Arkada havuzu vardır. Burası bak. Tabii geçti şimdi. Bak şu valilik yazıyor ya şurada Atilla.
Anne görüyor musun? Bak şu karşıdaki.
Ha,
Bak benim birçok zamanım burada geçiyor bak valilik. Şu sol odada geçiyor yani.
evet.
Müdüriyet, valilik.
Anne oradaki polis de şöyle göster, ben de böyle yap.
Burası karayolları. Şu Paşa'nın evi, Korgeneral Yaşar Büyükanıt. Karşı köşe.
He.
Orayı aldık. Bir de akşam göreceğiz. Başka bir yerde aldık. Şurada otuz metrekare dükkan altmış beş milyar istiyorlar. otuz beş metrekare. Ekinci Caddesi.
Arka ışıklar yanıyor mu? Arka ışıklar. Arka ışıklar yanıyor mu?
Yanıyor.
Biliyor musun, bir polis gelince ben böyle yap. E, polis böyle yapıyor.
Selam ver.
E, polis böyle yapıyor, ben de böyle yapıyorum. O beni görmüyor. Etraf.
Şey olsun diye, biraz daha gelişsin diye. Şimdi yeni yaptıracağım yeri göstereceğim size.